Abarttılar bence. Bil ha. Anlaşılır zaten ya birazdan fake olup olmadığı. Aa, bir kere bunlar Koreli değil. Yani çoğu Koreli değil. Tamam. Bunlar zaten diziden görüntüler.
They knew everything
Sinematografi çok farklı.
about us. Who would do this?
Bilmediğim terimler kullanıyorum havalı gözükmek için. Sinematografi ne demek bilmiyorum bu arada, söyleyeyim.
They made these rooms for us. They're watching us. They know every move that we're making.
Do you want to see my face?
<laughs> Hayatımda gördüğüm en en kötü After Effects'ti.
My face.
<laughs> Ay. Peki. Peki. <laughs> Neyse.